Arkadaşlar merhaba. Garantili Arabam Hendek'ten Dağhan ben. Aracımız 2006 model Ford Focus. Aracımızda sağ ön çamurluk, kaput, sol ön çamurluk, sol arka kapı sacı, sağ arka kapısı ve sağ arka çamurluğu değişmiş olup airbaglerini söktüğümüzde orijinal olduğunu görüyoruz. Herhangi bir tamir yok. Daha önce sökülmemiş. Pırıl pırıl. Yolcu airbag'i kontrol edildiğinde herhangi bir işlem yok. Göğüste kaplama yok. Emniyet kemerlerinde herhangi bir direnç yok. Kemerler daha önce değişmemiş. Kilometre kontrollerini sağlıyoruz. 218.603 kilometrede olduğunu görüyoruz. Aracın şanzıman beyninden toplam kat ettiği mesafede 218.603 kilometrede olduğunu görüyoruz. ABS beyin kontrolleri sağlandığında yine aynı şekilde orijinal olduğunu görüyoruz. Yani bu kadar değişen olup airbag açmaya da biliyor. Bilginiz olsun. Hani airbag değişenle alakalı bir durum değil. Değişen olmadan alt traversten darbe alıp airbag açan arkadaş araçları da var.